Bu mesleğe başladığımda bütün dünya mutfağı yemeklerini birbiriyle sentezleyip füzyon halinde sunmayı hedeflemiştim. Portakallı somonun serüveni de bunlardan biri. Norveç'in balığıyla bizim Türkiye'nin portakalının suyuyla balığı pişirip nasıl bir sonuç alacağımı merak etmiştim. Çok da başarılı olmuştu. Bunu da bütün menülerimde kullanıyorum. Herkes de mutlu ayrılıyor. Somon çok nazik bir balık. Taze otlarla bir marinasyon sürecimiz var. Düşük ısıda yavaş bir pişirim süreci uygulayıp genellikle sous vide tekniğiyle pişiriyorum balığı. Ve balık iç dokusunu koruyor. İç dokusunu koruduğu zaman da o yumuşak lezzeti misafire iletmiş oluyorum. Hafif bir karamelize ettikten sonra portakal suyuyla tekrar pişirmeye devam ediyorum. İçerisinde sarımsağın olduğu, tuzun olduğu ve birçok iletmek istediğim değişik baharatların olduğu keyifli bir yemek haline geliyor. Tam hayvansal krema kullanıyorum. O da portakal suyunu biraz daha kıvamlandırıyor ve misafir yediği zaman yüzündeki tebessümü biz de hissediyoruz. Portakallı somon menüsünden tadan misafirlerimizin tamamını restoranımızda yeniden görüyoruz. Portakallı somon misafiri yeniden restoranı ziyaret etmesi için teşvik eden bir menü.